Aşkta işler ters gittiğinde yalnızlık tuzağından nasıl çıkabiliriz? Yalnızlık sadece acı verici bir duygu değildir. Aynı zamanda sizi hasta da edebilir. Yalnızlık sağlığınız için alkolden, sigaradan, spor eksikliğinden, egzersiz eksikliğinden, obeziteden daha tehlikelidir. Kişisel özellikler yalnızlıkta oldukça büyük rol oynar. Örneğin aşırı fedakar olmanız, kendi çıkarlarınızı bir kenara bırakıp başkalarıyla fazlasıyla ilgilenme takıntısında olmanız. Bunun arkasında genellikle çocukluktan kalma bir etki vardır. Yani anne babanın takdirini kazanmak zorunda kalma korkusu vardır. Ancak yardım edenler genellikle şefkat yerine reddedilme durumu deneyimi yaşarlar. Çünkü karşınızdaki kişi kendisini baskı altında ve minnet borçlu hissettiği için öfkeyle veya geri çekilmeyle tepki verir. Tam da o sırada karşınızdaki kişiye neden geri çekildiğini sormanıza fayda vardır. İlişkide farklı davranmak da çok önemlidir. Örneğin karşıdakini şımartmayın. Kendi ihtiyaçlarınıza odaklanın ya da diğer kişiden bir şey isteyin ve nasıl tepki vereceğini deneyimleyin. Yakın ilişkilerden kaçınan insanlar yakınlıktan korkan ve duygusal bağımsızlığa ihtiyaç duyan insanlardır. Sebebi ise erken çocukluk döneminde çok fazla hayal kırıklığına uğramış olmalarıdır ve bir daha asla böyle incinmek istememeleridir. Eğer partnerlerden birisi, bu erkek veya kadın olabilir, diğerine göre daha fazla yakınlık istiyorsa ilişki risk altındadır. Çünkü karşı taraf kasıtlı olarak yeniden mesafe yaratmak için çatışma çıkarır. O nedenle genellikle bu tip insanlar uzak mesafe ilişkileri kurarlar. Bu tür insanlar birleşmekten korktukları için derin bir yakınlık yaşayamıyorlar ve bu da genellikle cinsel sorunlara da yol açıyor. O nedenle kişideki reddedilme korkusunu açıklayan şeyin ne olduğunu bulmak gerekir. Daha sonra kişideki davranışı değiştirmek ve yeni şeyler deneyimlemesini sağlamak için daha fazla yakınlık kurma riskini almalarını öneririz. Kişiye şöyle deriz: artık reddedilmeyi çocukluktan farklı şekilde algılayabilirsin. Yalnız başına iyi yaşayabileceğini deneyimledin şeklinde farkındalık oluştururuz. İlişkide kendini üstün görmek yine ilişkiyi çökerten bir yaklaşımdır. Hatalar üzerine sert tartışmalar yaratmak, hatayı öncelikle başkasında aramak ve ilişkide kendi rolünü inkar etmek ve hatta diğer kişinin neyi yanlış yaptığını ayrıntılı olarak yazmak veya bunu tekrar tekrar listeleyen taraf olmak gibi. Bu durum sonuç olarak maalesef acı kopmalara yol açmaktadır. İlişki içinde kişi genellikle kendi davranış kalıplarını göremez. O nedenle terapide dışarıdan bakan biriyle çalışıldığı için oldukça kıymetlidir.
Terapide çatışmalar tekrar ortaya çıkabilir ve başkasının sizi nasıl algıladığına dair korumalı bir alanda geri bildirim alırsınız. Bu anlamda terapi, uzman desteği çok kıymetlidir. Sağlıkla kalın.